Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mount and Blade Warband'ın Red Wars modunu tanıtacağım. Öncelikle sol tarafta yeni oyuna başla tuşuna tıklıyoruz. Bu oyun ikinci Dünya Savaşı dönemini anlatıyor. Böyle şaşalı bir Rus şarkısıyla giriş veriyor bize. Hemen bir girelim. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nı her yerden hissetmek mümkün. İşte böyle resimleri falan değiştirmişler. Solda gelen kısım herkes de geliyor galiba. Update de geleceğini söylüyorlar ama bakacağız. Erkek veya kadın işte. Heh. İşte erkek veya kadın seçenekleri var. Bunlar yine aynı, normal Mount and Blade'le aynı. Ne yapalım? Savaşçı yapalım. Sokak çocuğu. Şöyle. Evet, tamam, neyse bunları sallıyoruz abi. Tamam. Şimdi hepsine birer tane verelim şimdi. Daha sonra nasıl gideceğimizi yapalım. Evet, adımıza gelelim. The The İmam Power. Kadın kimse nasıl söylüyorsa vallahi gaza getiriyor. Buradan biniciliğe verelim. Atlı okçuluk. Bu atlı okçuluk bir dakika değineceğim. Böyle işte şeyler falan da değiştirmişler. Siyah ustası falan şeyleri sağlıyor. Rezil koşma. Şu mesela şu ateşli silahlar bölümü var. İkinci Dünya Savaşı'ndaki silahlar var oyunda. Bundan ne verelim? Tek elle verelim. Tamam. Tamam diyoruz ve oyuna girişimizi yapıyoruz. Evet. Şöyle imam yapalım adamımızı. O şu iyi gibi dur. O iyiydi bak şu. Şunu saçını iyice sarışın. Kıvanç Tatlıtuğ'ya benzedim. Neyse. Saç rengi daha koyu olmuyor mu? Evet. Dur, saç. Saçı değiştirelim. Saçta bir sorun var. Ne olsun? Bakalım şöyle. Vay. Tamam bu. Tam Alman şeyine benziyor ama cilt ne? Şimdi biraz yaş ilerletirsek. Ya yuh. Beyazlara bak. Sadece sakal beyazlasın var. Şöyle saçı değiştirelim yani. İmam yapalım ya. Beyazlamış. Evet.
Biraz daha yok şu tamam. Tamam diyelim, devam edelim. Ses çok mu açık acaba ya? Saladin Sultanlığı var. Bu ha, bu arada Svadya, Almanya, Vegir, e, Rusya. Bu da Rusya. Birisi beyaz, birisi ya şu zaten karda. Birisi beyaz Rusya, birisi de normal Rusya. Nord, e, bunu bilmiyorum. İsveç galiba bu. Rodok, Rodok İtalya galiba. Şu da Osmanlı. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nda ya işte Osmanlı gibi yapmışlar. Girelim isterseniz Saladin'den başlayalım. Tamam. Devam diyoruz. Evet. Nişangah filan değiştirmişler. Tip de değişik ha. Bayağı de değişik. O evet, silah. Gördüğünüz gibi. Böyle basıyorsunuz sol tuşla ateş edebiliyorsunuz. Şunu ölmedi ya. Ha, öldü. Silah da çekilmiş ha. Çok hızlı. Evet. Tabanca. Of. Oğlum bu oyunu çok seviyorum ya. Evet, Osmanlı dedim ya, işte ona benzetmişler. İyi misin? Evet, içsen aynısını söylemek zor. Burada buradaki içinse aynısını söylemek zor. Geceleyin sokakta geçiren haydutlar sayende bir azaldı. Bir tane adam öldürdük diye haydutlar azaldı mı? Neyse. Devam diyelim. Şöyle mi? Yok ha. Kapıdaymışız diye. Kıyafetler filan da çok yapmacık olmuş ya şu üzerindeki. Neyse, evet, teklife normal bunlar arası Warband. İşte normal devam ediyor bunlar. Şarkıda gıcık oldum bu şarkıya. Tamam. Görevler filan var işte burada. Q'ya basınca. Şimdi taba basalım. Evet, Amerika filan da var. Kanada var, Amerika var. Taba bastık. Bekliyoruz hala. Oha, evet. Oyunun başında böyle bug'la karşılaşmak çok değişik. Öyle hile aç. <laughs> Hile açık kalmış. Neyse, kullanmayacağız nasıl olsa. Heh. Düzeldi galiba. Şu denizde bir sorun mu var? Neyse. İşte mesela sol üst taraftan başlayalım. Haritanın sol üst tarafında kış. Burası Kanada. New Albion diye geçiyor. Nasıl okunuyorsa artık. Kanada. Alt tarafında Amerika var. Yani Amerika yapmışlar. Burada States Albion işte. Konferans işte. Nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Ne oldu lan? Bir değişik oldu.
Bu Svazya, işte dedim Almanya. Ee, şu neydi ya? İsveç değil mi? Evet, İsveç burası. İsveç. Bu ne? Bu Rusya. İşte şey tabi o zaman Rusya'sı. Şu müziği kısacağım valla. Baydı ya. Baydı, öleceğim. Allah Allah. Tamam. Şimdi havası kaçtı valla. Şimdi biraz hafif açalım. Hafif. Tamam. Evet, çok iyi oldu. Tamam. İşte şurası Şaris. Bu ne lan böyle? Su galiba orası. Deniz. Evet. Saladin işte bu Osmanlı'ya benzetmişler bunu. Şurada ne var? Kelgit yerinde. Bu da işte ya beyaz Rusya, beyaz galiba bu normal Rusya. Şey şu normal, şu ee, dilimin ucunda şey Rusya. S S C B var ya. Ha so, sosyal devlet, sosyal cumhuriyetler işte bir şey bilmem ne. Bu şey Pers devlet, Persia devleti, Pers devleti. Tabi şey sadece şöyle küçük bir adaya sahip. Bu arada adamlar şöyle bir şey yapmış. Mesela buraya nasıl geçeceğiz diyecekseniz şöyle bir geçiş var. Bak gördüğün gibi şöyle. Bura köprü gibi böyle değişik deniz olanlar. Buralarda geçiş yok ama. Bak mesela. Şu kim? Bizi değil mi? Şu, evet. Şöyle bir gidelim. Görevimiz neydi bizim? beş adam topla. Tamam. Köyler işte. Yine aynı ya. Klasik Warband. Şu İtalya. Rodok. Ordu sesi geliyor. Tek kişiyiz. Evet böyle bir de fazladan Rodok askeriymiş. İyi neyse alalım. Şimdi şuradan Rodok askerine bakalım. Hata, evet yine bu. Böyle bir şey yapalım. Şöyle bir hilemizi <laughs> açalım. Tamam, mızrakçı ne oluyormuş? Mızrakçı böyle. Bir tane daha şey olursa ne oluyor? Şey oluyor. Ne fark mı? Ha, para yokmuş. O yüzden yükselmiyormuş. Evet şöyle bismillah diyelim. Tabanca yine. Ok. Evet nasıl ok kullanıyorsa işte neyse. Neyse hemen eleştirmeyelim. Tipte şekil. Bir imam giysisi olsaydı. Neyse gruba basalım şuradan. İşte bu şey mızrakçıymış. Bu ne? Bu da talimli mızrakçıymış. Bu şeymiş işte kıdemli mızrakçıymış. Bu da Rudok çavuşuymuş. Şimdi arbeletçilerden gidelim. Bu. Tamam, arbeletçiler galiba tüfekçi sınıfı. Keskin nişancı filan. Tamam falan fişman böyle. Ve Saladin'e bakalım. Yani Osmanlı. yirmi sekiz kişi geldi. Yuh.
Bu ne ya? Böyle mi oğlum bizim? Yeniçeri falan koysaydınız bari. Ya hepsini bundan yapalım. Bu ne? İşte şey. Atlısı olsun. Şey olsun. Evet, normal. Bir de şunu görmeniz lazım, yemin ediyorum. Şunu bir görün. Size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Bu nedir ya? Şu nedir şu? Şu nedir? Biri bana bunu açıklasın. Allah'ım. Şunu bir de piyade olarak gidelim. Mızrakçı öyleydi. Öf, yine şu. Gıcık oluyorum ya. Vallahi gıcık oldum tipe. Böyle yapmamaları lazımdı. kırk dört kişi olduk bile. İşte böyle çabuk asker şey. Yani ben bir şey yapmadım. Kendi modun özelliği. Evet, kırk dört kişi topladık, beş kişi toplayacağımıza. Gidelim şimdi. Kale değil. Şey, ha, zaten almıyorlar bizi. O kadar şeyiz ki. Vay. Dur şuradan gidelim de. Ne Clade. Bu nedir ya? Şunun tipe bakar mısınız? Allah'ınızı seversiniz. Şunun tipe bak ya. Tipe bak bunun. Bir de alttan sakal çıkmış. Tüfeğini merak ettim. Lan bakma lan. Kalaşnikov'u var adamın. Bu da M oyunun normal Warband'ın N P C'lerinden nefret ediyorum bundan zaten. Yürü git. Yürü git. Şurada mıydı? Neredeydi lan? Görev aldığımız kişi. Görev aldığımız kişi yok. Herhalde bir hata oldu. Bu nedir? Anlayamadım bunu. Evet. Evet, şeye benziyor. Neyse. İşte böyle. Dur lan, niye çıktım? Pazar yerine gidelim. Silahlara bakalım. Tamam. Şey bu işte Swadian Alman yani. Alman kılıcıymış. Bunun isterseniz şeyini yapabilirim. Nedir onun adı? Serisini. Bu da tüfek. Ama giyemiyorum, şey yapamıyorum. on güç gerekiyormuş. Bu taramalı tüfek vallahi. Aha, giyebiliyorum. Ne kullanıyormuş bu? İşte ne kullandığı yazmıyor. Böyle bir sorun da var. Şöyle bir şey yapalım. Hile, hileye başvuralım. Şöyle C R T L. E S C'nin altına basarsınız. C R T L'ye basıp tutup. Burada şey var. Cheat, Cheat, menu. Tamam. Çölde yapalım da daha belirgin olsun. Şöyle. Buradan kamp. Evet. Bir yapalım. Bu nedir ya? Sobalı. Lan. Oha. Bastı bir an. Bu konuma geç. Geçin bakalım.
İçin. Oo. Ne ya? Bunu ayarlayabiliyorsun galiba. Taramalı yapabiliyorsun veya direkt. Şunla. Attan mı dolayı acaba? O ne lan? Şey var orada. Bunlar nereye bakıyorsunuz lan siz? Vay adam ama resmen Osmanlı'ya özenmiş. Şey yapmış. Aferin. Acıdım çocuğa ya. Vallahi şunun tipini görünce. Aferin. Şimdi benim atım nerede? Atım gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel lan. Böyle ıslık çalınca gelmiyor mu? Tipini sevdim. Şöyle gidelim. Oo, gölgeme bak. Gençler ne yapıyorsunuz? Sizi teftiş etmeye geldim. Bu benim onursal görevim. Ya şu tipe bak ya şunun. Keloğlan yürü git lan. Geber oha. Yüze bak. Öl lan. Öl. Ölmüyor ya. Heh, doldurdu. Aa, silahın da şey güzelmiş ya. Thompson galiba. Hı. Şunun tipe bak ya. Şu. Şunu görüyor musun şunu? Tipe bak, gıcık oldum şuna ya. Öl lan gayrı. Neyse. Kim yaptıysa bu modu var ya. Zaten arka, ne arkandan dönüyorsun lan bana? Kimsin lan sen? Evet. Kellenizi vuracağım sizin. Al lan. Al. Al. İşte böyle e, bu modda böyleydi. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla mod videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, istemiyorsanız da yine de beğenin siz. Be istemiyorsanız yine be tam beğenmeyin hadi. Beğenmemeyi unutmayın. Ee, başka ne vardı? İşte bakın imamsınız, o kadar dikkat edin. Şöyle bir imamla, imam amcayla sizi uğurlayayım. Evet. Bu e, şey için de size teşekkür ediyorum. Çekil lan. Eşeğe benziyor zaten kulakları. Ee, yeni videolar şey yapacağım, gelecek. O videolarda şey yapmak istiyorsanız <laughs> işte hangi modu tanıtmamı istiyorsanız alta yazabilirsiniz. Ee, yazdığınız modu tanıtabilirim. Ayrıca şey birkaç tane daha mod tanıtıp Warband'ın serisine başlayacağım. Yani işte hangisinin beğenisi daha çok veya izlenmesi daha çok olursa onun tanıtımına başlayacağım. Ee, yani şey serisine başlayacağım. Ona göre iyi günler. Bir de bir sonraki modda Napolyon Savaşları. İyi günler.